Merhaba arkadaşlar, bu videoda Fen Bilimleri dersi iki bin yirmi beş yılı L G S sınavı için yayımlanan örnek soruları çözerek konuların genel bir tekrarını yapacağız. Sınavda çıkacak sorularla ilgili fikir sahibi olabilmek için bu soruları çözmek son derece önemli. Sizden ricam soruları çözerken önce videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın, daha sonra çözümünü benden dinleyin. Böylece hem soruyu çözüp çözemediğinizi görürsünüz hem de sorunun doğru çözümünü anında öğrenirsiniz. Bu önemli bir nokta çünkü kendinizin çözmeye çalışmadığı sorularda yeterli verimi alamayabilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeden soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci soruda bir bilgi verilmiş, hemen okuyalım. Güneş ışınlarının dünya yüzeyine gelme açısı değiştikçe belirli bir noktada sabit duran bir cismin yerdeki gölgesinin büyüklüğü de değişir. Bu bilgiyi test etmek için yapılan gözlemde ekvatora eşit uzaklıkta bulunan eş yükseklikteki K ve M şehirlerinde belirli bir noktada sabit duran özdeş basketbol toplarının gölgesinin büyüklüğü yirmi bir Haziran tarihinde saat on ikide ölçülmüştür. Buna göre bu tarihte basketbol toplarının K ve M şehirlerinde oluşan gölgelerinin büyüklükleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye bir soru var. yirmi bir Haziran tarihi bu arada bizim için önemli. Çünkü yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcı, Güney Yarımküre'de ise kış mevsiminin başlangıcı olduğunu biliyoruz. Şimdi yaz mevsiminde cisimlerin gölgesinin boyu küçük olur. Çünkü güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla gelir. Dik ve dike yakın açıyla geldiği için gölgenin boyu küçük olacaktır. Şurada bir tarif edecek olursak şurada bir cisim olsun. Güneş ışını şu şekilde dik bir şekilde geliyorsa eğer bunun gölgesi şu kadar bir alanda, yani şurada taradığım alanda küçük olacaktır. Fakat bu cismi daha eğik açıyla gelen bir güneş ışını olduğunda cismin gölgesi gördüğünüz gibi daha büyük olacaktır. Yaz mevsimi Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran'da yaşandığını söyledik. Zaten burada baktığımız zaman güneş ışınları Kuzey Yarımküre'ye daha dik ve dike yakın açıyla geliyor. Güney Yarımküre ise eğik açıyla geliyor. Bu bağlamda K şehrinde bulunan cismin gölgesi küçük olmalı. Çünkü yaz mevsimini yaşıyor. Burada da söyledim yaz mevsiminde cismin gölgesinin boyunun küçük olacağını, kış mevsiminde ise cismin gölgesinin boyunun büyük olacağını söyledik. O zaman K şehrinde küçük olacak gölge, M şehrinde ise büyük bir gölgeye sahip olacak. Hemen şıkları incelediğimizde A şıkkında K ve M'nin gölge büyüklüğünün aynı, K şehrinde yine M şehrine göre aynı olduğunu, C şıkkına baktığımızda K şehrinde cismin gölgesinin boyu büyük, M şehrinde ise küçük olduğunu göstermiş. Fakat D şıkkına baktığımız zaman K şehrinde cismin gölgesinin boyu küçük, M şehrinde cismin gölgesinin boyunun büyük olduğunu söylemiş. O zaman doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda D N A molekülünün bir kesitini vermiş. Bununla ilgili soru sormuş. Okuyalım. Şekilde D N A modelinin bir kısmı verilmiştir. Sadece bu modeli inceleyen bir öğrenci aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabilir diye soruyor. Sadece bu modeli inceleyerek yorum yapmamızı istiyor. A şıkkına baktığımızda D N A molekülü iki zincirli olup belirli bazlar birbirleriyle karşılıklı eşleşir demiş. Evet, buradan iki zincirli bir D N A molekülü olduğunu bize zaten görselde vermiş ve belirli bazların karşılıklı eşleştiğini söylemiş. Bakalım Adenin ile timin, guanin ile sitozin eşleşmiş burada. Hemen buraya bakıyorum. Sitozin ile guanin, timin ile adenin tıpkı aynısı gibi belli bir kurala göre eşleştiğini bize görselde vermiş. Dolayısıyla A şıkkındaki ifadeyi görsele bakarak çıkarımda bulunabiliyoruz. O zaman sorumuzun doğru seçeneği A olmalı. Biz diğer şıklara da bakalım. Nükleotitler bulundukları şekere göre isimlendirilir demiş. Hayır arkadaşlar, nükleotitler bulundurdukları şekere göre değil, yapısında bulundurdukları bazlara göre isimlendirilir. Zaten şekere göre isimlendirilse bile görselde nükleotitin yapısı açık bir şekilde gösterilmediği için bu yorumu yapamıyorum ben. C şıkkına baktığım zaman nükleotitin yapısındaki fosfatlar birbirini izleyen nükleotitleri birbirine bağlar demiş. Şimdi görselde nükleotitin yapısı açık bir şekilde verilmediği için bu yorumu da yapamıyorum. D şıkkına bakıyorum. Her nükleotitin yapısında baz, şeker ve fosfat bulunur. Bu ifade doğru olmasına rağmen görselde nükleotitin yapısı açık bir şekilde verilmediği için bu yorumu da yapamıyorum. Dolayısıyla sorunun doğru seçeneği A olmalı. Evet, üçüncü soruya bakalım. Bir biyoteknoloji uygulamasında bir proteinin oluşumundan sorumlu genin bakterilere aktarılmasıyla bu bakterilerde bu proteinin çok miktarda üretilmesi sağlanabilmektedir. Bu proteinin üretim aşamaları şekilde verilmiştir. Bu uygulamayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şıkları okumadan önce görseli birlikte bir inceleyelim. Görsele baktığımız zaman ilgili geni içeren memeli hücresi var. Daha sonra bir bakteri var. İlgili gen memeli hücresinden alınıyor, bakterinin plazmitine aktarılıyor. Daha sonra plazmit tekrar bakteriye aktarılıyor. Yani buna aktarılıyor. Plazmit bakteri hücresine yerleştiriliyor diyor. Sonra bakteri bölünerek çoğalıyor ve protein sentezi nihayetinde de protein elde ediliyor. Bu işlemi yapma amacı memeli hücresinde protein hızlı bir şekilde üretilemiyor ya, bakteriler de hızlı bir şekilde çoğalıyor. Ben bu geni alır bakteriye aktarırım, bakteriyi hızlı bir şekilde çoğaltırım. Nihayetinde oldukça fazla protein elde etmiş olurum. Şimdi gelelim şıkları okumaya. İlgili geni içeren memeli hücrelerinin klonları oluşturulmuştur. Burada yapılan şey bir klonlama işlemi değil. Sadece memeli hücresinden bir tane gen alındı arkadaşlar. Bu olmaz yani. A şıkkı olmaz. B şıkkını okuyalım. Bu protein ilgili genin aktarıldığı canlıda üretilmiştir. Evet, ilgili gen kime aktarıldı? Bakterinin plazmitine, nihayetinde bakteri plazmiti tekrar bakteriye aktarıldığı için protein genin aktarıldığı canlıda yani bakteride üretilmiştir gençler. C şıkkına bakalım. Bu uygulamada aşılama yöntemi kullanılmıştır. Hayır, bu uygulama bir aşılama yöntemi değil, gen transferi yöntemidir arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Memeli canlıların ilgili proteini üretmesi sağlanmıştır. Hayır, memeli canlıların değil, bakterinin ilgili proteini üretmesi sağlanıyor. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneği olmalı. Dördüncü soruya geldiğimizde bir katı basıncı sorusu var. Bakalım bize ne sormuş. Katı cisimlerin zemine temas eden yüzeyi ile zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenlerin belirlenmesi için bir deney tasarlanıyor. Şekilde ilk aşaması ile değişkenlerinin verildiği bu deneyde cismin kum zeminde oluşan izinin derinliği de kaydediliyor. Bu değişkenlere göre deneyin doğru ilerleyebilmesi için ikinci aşaması aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Deneyin ilk aşamasını vermiş, neyi araştıracağımızı vermiş.
Bize deneyin ikinci aşamasını soruyor. Deneyin ilk aşamasında bir cisim var. Kum zemine bırakılmış. Bakalım neyi araştıracağız deneyde? Bağımlı değişken olarak kumdaki izin derinliği, bağımsız değişken olarak da cismin kum zemine temas eden yüzey alanı verilmiş. Sabit tutulan değişken olarak da cismin yere uyguladığı dik kuvvet verilmiş. Şimdi gençler, bağımlı değişken, bağımsız değişken, sabit tutulan değişken nedir? Bunları bilmesek bile aslında bu soruyu çözebiliriz ama bilmekte fayda var. Çünkü başka sorularda da sorulabilir. Bağımlı değişken nedir? Aslında bağımsız değişkene bağlı olan değişkene biz bağımlı değişken diyoruz. Bağımsız değişkeni bilirsek bağımlı değişkene gidebiliriz. Bağımsız değişken kabaca etkisi incelenen değişkendir. Biz burada neyin etkisini inceliyoruz? Cismin kum zemine temas eden yüzey alanını, yani basınca temas yüzey alanının etkisini inceliyoruz. Burada bağımlı değişkenimizde ne oluyor? Kumdaki izin derinliği. Yani siz cismin yüzey alanını değiştirdiğinizde kumdaki izin derinliği ne olur? Bunu araştırmamızı istiyor aslında. Şimdi katı basıncı neydi? P katı diyelim. Katının basıncını inceleyecek olursak cismin ağırlığına ve temas eden yüzey alanına bağlıydı. Burada bizden yüzey alanının basıncı olan etkisini araştırmamızı istiyor. Dolayısıyla cismin ağırlığını sabit tutacağız. Temas yüzey alanını değiştireceğiz. Deneyin birinci aşamasında görsel bu şekilde cismi yatay bir şekilde koymuş. İkinci aşamasında ben temas yüzey alanını değiştireceğim. Fakat cismin ağırlığını değiştirmemem gerekiyor. A şıkkına baktığımda bu cismin ortadan ikiye kesilip parçalarından biri geniş olan yüzeyi kum zemine temas edecek şekilde konuluyor. Burada temas yüzey alanı değiştirilmiş. Çünkü cisim ortadan ikiye kesilmiş, diğer parçası konulmamış. Cisim ortadan ikiye kesildiği için temas yüzey alanı değişiyor. Aynı zamanda ağırlığı değişiyor. İkisi aynı oranda değiştiği için basınçta bir değişiklik olmaz aslında. Dolayısıyla burada ağırlık değiştiği için A şıkkını alamıyorum. B'ye baktığım zaman evet burada temas yüzey alanı değiştirilmiş. Fakat cismin ortadan ikiye kesilip parçalardan biri dar olan yüzeyi kum zemine temas edecek şekilde konuluyor. İkiye kesildiği için arkadaşlar ağırlık otomatikmen değişmiş oluyor. Dolayısıyla ağırlığı değiştirmemem lazımdı. B şıkkı da olmaz. C şıkkına baktığım zaman bu cisim ortadan ikiye kesilip parçalardan biri kum zemine temas edecek şekilde parçalar üst üste konuluyor. Evet, burada temas eden yüzey alanı değiştirilmiş. Bakalım ağırlık değiştirilmiş mi? Cismi ortadan ikiye kesip geri kalanı tekrar cismin üzerine koyduğu için toplam ağırlık değişmemiş oluyor. Dolayısıyla ağırlığı değiştirmeden temas yüzey alanını değiştirirsem cismin temas yüzey alanının basıncı olan etkisini araştırabilmiş olurum. Deneyin ikinci aşaması C seçeneğinde verilmiş. D şıkkına bakalım. Bu cismin üzerine özdeş bir cisim daha konuluyor. Burada temas yüzey alanı değiştirilmediği gibi aynı zamanda ağırlık değiştirilmiş. Dolayısıyla D seçeneği hiç olmaz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Evet, beşinci soruda bir basınç sorusu. Fakat bu sıvı basıncı sorusu. Bu soruda bize ne sorduğuna bakalım. Sıvı basıncını etkileyeceği düşünülen değişkenlerin etkisini test edebilmek için şekildeki özdeş K, L, ve M kapları kullanılıyor. K ve L kaplarında su, M kabında ise yoğunluğu sudan daha büyük olan tuzlu su bulunmaktadır. K ve M kaplarındaki sıvılar eşit yükseklikte olup L kabındaki suyun yüksekliği diğer sıvıların yüksekliğinin yarısı kadardır. Bu kaplardan M kabının tabanında oluşan sıvı basıncının en fazla, L kabının tabanında oluşan ise en az olduğu bilinmektedir. Şimdi gençler burada görseli incelediğimiz zaman K ve L kabında su var, M kabında tuzlu su var. K kabın ve M kabının sıvı yükseklikleri eşit. L kabı bunların yarısı kadarmış. Ve soruda diyor ki M kabının tabanına uygulanan sıvı basıncı en yüksek, en az da L kabının tabanına uygulanan sıvı basıncı varmış. Bu bilgiler ışığında soruyu okuyalım. Buna göre sıvı basıncını etkileyen yoğunluk ve derinlik değişkenlerinin test edilmesinde kullanılmak üzere seçilen kaplar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle sıvı basıncının ne olduğunu hatırlayalım. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? bir. Sıvının yüksekliğine, iki. Sıvının yoğunluğuna bağlıydı. Şimdi bana buradan bir test yapmamı istiyor. Yoğunluk ve derinlikle ilgili. Bu seçtiğin kaplardan öncelikle sıvı basıncının yoğunlukla olan ilişkisini, daha sonra derinlikle olan ilişkisini araştıracaksın diyor. Şimdi ben yoğunlukla olan ilişkisini araştırmam için ne yapmam lazım? Sıvı yüksekliklerini sabit tutmam lazım. Yoğunluğu değiştirmem lazım. Onun için sıvı yüksekliği eşit iki kap seçmek zorundayım ve bu iki kapta sıvı yoğunlukları farklı olmalı. K ve M kabında sıvı yükseklikleri eşit ve aynı zamanda sıvı yoğunlukları farklı. Tuzlu su var birinde, birinde normal su var. Biliyorsunuz tuzlu su normal suya göre daha yoğundur. Dolayısıyla K ve M kabını seçtiğim zaman sıvı basıncının yoğunlukla olan ilişkisini araştırmış olabilirim. Bununla ilgili deney yapmış olabilirim. Dolayısıyla K ve M kabını seçmem lazım. Yoğunlukla ilgili K ve M kabını seçmeliyim. Derinlikle ilgili deney yapacağım zaman bu sefer yoğunluğu sabit tutmalı, derinliği değiştirmem lazım. Yoğunluğu sabit tutabilmem için de sıvı cinsleri aynı olan sıvıları kullanmam lazım. Dolayısıyla burada iki tane aynı var. Su ve su. K ve L kabını kullanmam lazım. İkinci öncülümde neydi? Derinliği değiştir, yoğunluğu sabit tut. Yoğunluğu sabit tuttum. Derinlik değişiminde bakıyorum. K ve L kabında farklı derinlikte. Dolayısıyla burada da K ve L kabını kullanırsam ben istenilen sonuca ulaşmış olurum. Hangi şıkta var diye bakıyorum. K ve M, K ve L, D şıkkında var. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olmalı. Altıncı soru bir periyodik tablo sorusu arkadaşlar. Bakalım bize ne soruyor? Bir kısmı verilen şekildeki periyodik sistemde yıldız, kare ve daire sembolleriyle gösterilen elementlerin taralı alanlarda yer aldığı bilinmektedir. Bu elementlerden kare olan elementin atom numarası diğerlerinden daha büyüktür. Bilgi bizim için önemli olabilir. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Yıldız elementi üçüncü periyotta bulunur demiş. Yıldız elementi üçüncü periyotta. Yani diyor ki burada yıldız elementi olabilir diyor. Bununla ilgili kesinlik bildirebilir miyim? Olabilir, olmayabilir. Çünkü soruda böyle bir bilgi verilmemiş.
Bu soru işareti kesin değil. B şıkkına baktığımızda yıldız elementi yedi A grubunda bulunur demiş. Yine bununla ilgili kesin bir yargıya varamam. C şıkkına baktığım zaman kare elementi yedi A grubunda bulunur demiş. Kare elementi yedi A grubunda bulunur mu? Bakın burada kare elementi ile ilgili bir bilgi vermiş. Demiş ki atom numarası diğerlerinden daha büyüktür. Ve ne biliyorum atom numarası ile alakalı? Sağdan sol tarafa gittikçe ve yukarıdan aşağı gittikçe atom numarası büyür. Dolayısıyla yedi A grubunda bu taralı alan atom numarası en büyük olan elemente ait olmalı. Bu yukarıdaki bilgide de bana kare elementinin atom numarasının en büyük olduğunu söylemiş. Dolayısıyla kesinlikle yedi A grubunda kare elementinin olduğunu söyleyebilirim. D şıkkına baktığım vakit daire elementi dördüncü periyotta bulunur demiş. dördüncü periyotta bulunur, yani burada bulunur demiş. Fakat bununla ilgili de bana herhangi bir bilgi vermediği için olabilir, olmayabilir diyorum. Sorumuzun doğru seçeneği C olmalıdır diyorum. Evet, yedinci soru bir asit baz sorusu. Okuyalım. Asit baz ayracı olarak kullanılan bir pH kağıdı asit çözeltilerine batırıldığında kırmızı, baz çözeltilerine batırıldığında mavi oluyor. Asit çözeltisine batırıldığında ne oluyormuş? Kırmızı. Baz çözeltisine batırıldığında ne oluyormuş? Mavi renk veriyormuş. Bir deneyde K ve L çözeltilerine aynı cins pH kağıtları batırıldığında pH kağıtlarının batırılan kısımlarında oluşan renkler şekildeki gibi oluyor. Buna göre K ve L çözeltilerinin pH değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi pH kağıdını K çözeltisine batırdığımda kırmızı renk vermiş ya, o zaman ben K çözeltisinin asit, çünkü kırmızı renk verdiyse burada söyledik asit oluyor. Çünkü yukarıdaki bilgi öyle söylüyor bize. Baz çözeltisine batırıldığında mavi oluyormuş. Bakıyorum L çözeltisine batırmış pH kağıdı ve mavi olmuş. Dolayısıyla L çözeltisinin de baz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bana da soruda zaten bunu soruyor. K çözeltisinin pH değeri ne olabilir diye soruyor. Şimdi pH cetvelini aldığımız zaman biliyorsunuz orta yedi nötr ifade eder. Sol tarafa gidildikçe asitik özellik artar. Sağ tarafa gidildikçe bazik özellik artar. yedi, altı, beş, dört, üç, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde gidecektir. Bakıyorum asit olmalı. Yani yediden daha küçük bir değer olmalı K çözeltisi. yediden daha küçük olan değerler A ve D şıkkında var. L çözeltisine baktığımda baz olmalı, sekiz ve daha üzeri olmalı. Bakıyorum D seçeneğinde asidik özellik olduğunu söylemiş bize. Hayır, asidik değil, bazik olmalı. on üç şuralarda bir yerlerde. Dolayısıyla A seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır. Evet, sekizinci soru basit makinelerden çıkrıkla ilgili bir soru. Bakalım ne diyor bize. Yerde duran bir kutu şekildeki gibi çıkrığın K kısmının ucundan tutulup döndürülmesiyle duvarın üzerine çıkarılıyor. K, L, M ve N kısımlarının uzunluklarının birbirinden farklı olduğu bilinmektedir.
Bu kutuyu verilen duruma göre daha az kuvvetle, bakın daha az kuvvet demek kuvvet kazancı demektir. Duvarın üzerine çıkarmak için çıkrıkta K, L, M ve N ile gösterilen kısımlardan hangisinin uzunluğu artırılmalıdır? Yani bana şunu soruyor. Ben hangi uzunluğu artırırsam kuvvetten kazanç sağlamış olurum. Şimdi çıkrığa baktığınız zaman arkadaşlar çıkrığın şu L ile gösterilen uzunluğu kuvvet koludur. Yani burayı uzattığınızda kuvvetten kazanç sağlarsınız. N ile gösterilen ise yük koludur. Burayı uzattığınız zaman da kuvvetten kayıp sağlarsınız. Bunun sebebi genel bir bağıntı var eğer biliyorsanız. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Şöyle söyleyelim. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu diyelim. Şimdi kuvvetten kazanç sağlayabilmeniz için kuvvet koluyla ilgili ya da burayla ilgili bir değişiklik yapmanız gerekmekte. Kuvvetten kazanç sağlamamızı istiyor. Eğer ben kuvvet kolunu büyütürsem eğer, yani burayı büyütürsem, bakın buraları değiştirmiyorum, buralar sabit. Kuvvet kolunu artırırsam, yani şu L kolunu artırırsam eşitliğin bozulmaması için aynı oranda kuvvetten kazanç sağlarım. Yani kuvvet azalır. Dolayısıyla L kolunu uzatmak bizim için bir kuvvet kazancı sağlayacaktır. Şimdi yük koluna bakalım. Yük koluna baktığınız zaman, yani şu N artırdığınızda, yani silindirin çapını büyüttüğünüzde ne olacak? Onu inceleyelim. Şimdi tekrar şu aşağı yazmak istiyorum. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu diyelim. Şimdi yükümüz sabit, değişmiyor buradaki bu kutu. Kuvvet kolumuzu sabit tutalım. Biz şimdi yük koluna değişiklik yapacağız. Kuvvet kolumuzu sabit tutalım. Şimdi yük kolunu artırdığınızda, yani burayı artırdığınızda şu eşitliğin bozulmaması için otomatikmen kuvvetin de, yani bu adamın uygulayacağı kuvvetin de artması gerekir. Dolayısıyla N'yi artırmak kesinlikle kuvvet kaybına sebep olacaktır. Yani kuvvetten kazanç sağlamayacaktır. O zaman N şıkkını eliyorum. Ben zaten şıkları bulmuştum. L olmalıydı. L'yi kuvvet kolunu artırırsanız kuvvet kazancı sağlardınız. M'ye baktığınız zaman şu uzunluğu uzatmak arkadaşlar herhangi bir etki yapmayacaktır. K'ya baktığımızda yine adamın tuttuğu bu kolu uzattığımızda herhangi bir etki olmayacak. Sorumuzun doğru cevabı L seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru besin zinciriyle, besin ağıyla ilgili bir soru. Bir kara ekosisteminde K, L, M, N ve P canlıların yer aldığı besin ağındaki beslenme ilişkileriyle ilgili bazı bilgiler şu şekildedir. K fotosentez yapan canlıdır. N hepçil olup diğer türlerin hepsiyle beslenmektedir. P, K ve L ile beslenmektedir. M, P ve L ile beslenmektedir. Şimdi ben direkt K fotosentez yaptığı için direkt bunun üretici olduğunu anlıyorum.
Sorumuzu okuyalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu besin ağındaki besin zincirinden birini oluşturur? A seçeneğine baktığım zaman besin zincirini N ile yani hepçil bir canlıyla başlatmış. Bir besin zinciri arkadaşlar genellikle üretici canlıyla başlar. Dolayısıyla A seçeneği hepçil bir canlıyla başladığı için direkt olmaz. B seçeneğine baktığım zaman K canlısıyla yani üretici bir canlıyla başlamış. Güzel olur. Fakat M, P ve L diye devam etmiş. Şimdi baktığım zaman P'nin M ile beslendiğini burada bize söylenmemiş. P, M ile bir beslenme ilişkisi yok. Dolayısıyla B seçeneği de olmaz. C seçeneğine baktığım zaman M, P, L demiş. M yine bir üretici canlı olmadığı için direkt eliyorum. D seçeneğine baktığım zaman evet üretici canlıyla başlamış. M, P ile besleniyor mu diye bakıyorum. Evet, M, P ile besleniyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Evet, onuncu soru elektrik ve elektrik yükleriyle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Bir etkinlikte yalıtkan sap üzerinde bulunan nötr haldeki iletken cisme elektriksel olarak negatif yüklü bir çubuk şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Daha sonra bu çubuk uzaklaştırılıyor. Buna göre çubuk cisme yaklaştırıldığında ve cisimden tamamen uzaklaştırıldığında cismin elektriksel yük dağılımını gösteren doğru model aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi negatif yüklü bir çubuğu nötr halde iletken bir cisme yaklaştırdığınızda buraya pozitif yükleri toplayacaktır. Negatif yükleri ise cismin diğer ucuna itecektir arkadaşlar. Çubuğu ilk yaklaştırdığımızda oluşan görüntü işte burada benim çizdiğim gibi olmalıdır. Bakıyorum A şıkkında bu görüntü yok, B şıkkında bu görüntü yok, C şıkkında bu görüntü var, D şıkkında bu görüntü yok. Uzaklaştırdığımızda ne olacak? Negatif yüklü çubuğu cisme hiç dokundurmadan tekrar uzaklaştırdığımızda bu sistem yine eski haline yani nötr haline geri dönecek. O halde A şıkkına baktığımda cisim negatif yüklü, B şıkkına baktığımda cisim kutuplu bir halde kalmış, C şıkkına baktığımda nötr hale eski haline dönmüş, D şıkkına baktığımda yine cisim kutuplu bir halde kalmış. Bu da olmaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği C şıkkı olmalı. Diyoruz ve soru çözümünü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videoların devamı gelecektir. Siz de genel bir tekrar yapmak için kanalımızı takip edip abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bize destek olmanız bizim için önemli. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize başarılar diliyorum.